Chelsea kızım, ben işe gidiyorum. Bugün sana teyzem bakacak. Ne, teyzem mi geliyor? <coughs> Kızım sen grip mi oldun? İyiyim iyiyim. <coughs> Anladım ben, anladım. Dur ben şunu sesli bir teyzesini arayayım. Alo kardeşim. Ben bugün işe gidiyorum. Chelsea'ye bakar mısın? Ablacığım tabii tabii seve seve bakarım. Sen hiç merak etme. Hadi öptüm Chelsea'ye de söyle tatlım. Dolapta her şey tam, teyzem 10 dakikaya geliyor kızım. Tamam anneciğim. Oley, sonunda annem gitti. Artık teyzemle baş başa vakit geçireceğim. Yaşasın. <laughs> Oley, teyzem geldi. Selam cicim, ben geldim. Ne hazırladın bana? Dolapta ne var? Dolaba gidelim de bakalım. Aa, dolapta hiçbir şey yok. Kıyafetlerini giyin. Markete gidiyoruz. Oley! Aa, Chelsea tatlım, sen oraya girmeyi nasıl becerdin ya? <laughs> Burayı nasıl toplayacağız ya? Ay canım boş ver ya. Annen toplar ya. Gereksiz. Tamam o zaman. Ay Chelsea aşırı manyaksın. Hadi alışverişe, ne kaybediyorsun? Ay Chelsea bu nasıl, alalım mı bunu sana? Ben bunu nasıl giyeyim teyze ya? Ay o ne olacak ya? Neye gelsin, bir şey olmaz. Ay Chelsea sana şuradan soğuk bir şey alalım. Ay çok güzelmiş ya, bunu alalım ya, bu çok güzel. Tamam teyze. Çok memnunum teyzemden, canım teyze. Çok güzelmiş ya, teyzemi çok seviyorum, bayılıyorum. Arkadaşlarımı arayayım, parti yapalım. Ay kızlar çok şey yaptım ya. Benimle birlikte iyiymiş şimdi bitiremedim. Ay teyze market standını mı aldın ya? Ay canım poşetini. Bu nereden girmiş ya? Ben bir şey almadım, hatırlamıyorum ayol. Ay geldiler. Market Standının sahibi mi? Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk şekerim. Hoş bulduk. Bam.
Bam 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 bam.
Bam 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 bam. Kapımı çalıyor. Ne oluyor burada? Ne oluyor dedim? Herkes bu evi toplayacak. Hayır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.